Anne, bırak her şeyi, dön geriye. Yıllarını verdiğin cennet bahçene. Yolunu gözleyen, hasretini gizleyen, kurumaya yüz tutmuş güllerini yeniden yeşertmeye. Sakın ha, sakın ha zannetme, sana artık gerek yok diye. Senin kokun yeter bize, bize hayat vermeye. Vız gelir her şey anne, zaten kıymet vermem senden gayrisine. Sen evinde Hazreti Hatice, Hazreti Ayşe, Cennetül Firdevs senin için en güzel mertebe. Gel hadi, gel de açıver şu kapıyı. Gir içeri. Yüreğim titriyor anne. Kışta kaldım, ısıt beni. Ağlamak istiyorum. Ağlamak istiyorum ama yapamıyorum anne. Olur ya, gözyaşlarımı taşıyan yağmur bulutları üzerine yağar. Ve sen, ve sen anne, yavrunun kokusunu hisseder de üzülürsün diye. Yürüdüğün yerler, bastığın merdivenler, oturduğun kanepeler hala sen kokuyor anne. Sabahları kapına gelip elini öpüp duanı aldığım günlerdeki huzurum ve senin ay misali parıldayan yüzündeki tebessümün hiç gözümün önünden gitmiyor anne. Yıllar seni eskitemedi. Yıllar seni eskitemedi anne. Dertler senin nazarında sinek kanadına bile yetişemedi. Allah, Allah seni Nesibe binti Ka'b gibi kahramanlık merhalesinden geçirdi ve ahir zaman ümmetinin güzide evlatlarını yetiştirdi.
Gücüm kalmadı anne. Beraber geçirdiğimiz her anın güzel hatıraları gözümde canlanıyor. Sözlerim dilime dolanıyor. Seni anlatmak için kelimeler yetmiyor. Sana olan sevgim, sana olan sevgim anne, her geçen gün kat kat daha artıyor.